Devam ediyoruz. Hemen bağlantılı bir haberimiz var. Maaş zamlarına TÜİK freni.
Bugün çalışanların öğle yemeği, çeyrek ekmek arası balık, kraker arkadaşlar, buyurun.
Denizdeki balık bile bizden daha aşağısı, bizim maaş oranına göre o zammı daha fazla alıyor bizden.
Her ay ne kadar eksidesiniz?
yüz bin liraya geçiyor.
Her zam yapıldığında alım gücü düşer mi? Muvaffakatname verdim haciz gelmesin diye. Onun peşinde bir tane bankanın yine bir alacağı var. Yasal takibe düşmüş durumda.
Eylül enflasyonunun yüzde üç virgül yirmi üç, yıllık enflasyonun otuz üç virgül yirmi dokuz açıklandığı saatlerde memurlar TÜİK önünde ekmek arasına balık kraker koyarak maaş zamlarını protesto için toplandı. Çünkü TÜİK verilerine göre belirlenen ne Temmuz ayında aldıkları yüzde beşlik zam ne de iki bin yirmi altı Ocak ayında verilecek yüzde on birlik zam açığı kapatmaya yetmiyordu.
Bizim iki bin yirmi altıda iki bin yirmi yedinin sonuna kadar alacağımız zamlar belirlendi şimdi. Ama maalesef açlık sınırını da yavaş yavaş altına düşmeye başlayacağız.
Eylül ayı enflasyonuyla S G K ve Bağkur emeklileri için üç aylık enflasyon farkı şimdiden yüzde yedi virgül elli oldu. Bu rakama eklenecek üç aylık enflasyonla Ocak zamları belli olacak. Memur ve memur emeklisi ise iki bin yirmi beşin ikinci yarısında yüzde beş zam aldı. üç aylık enflasyon yüzde yedi virgül beş olunca hem maaşları aldıkları zamma göre eridi hem de yüzde iki virgül otuz sekizlik enflasyon farkı onlar için de şimdiden oluştu.
Aylık gelirim şu an altmış bin T L civarında, giderimse seksenin üzerinde. Herkes kan ağlıyor.
Balık tezgahları çeşitlendi. Balık çok ama alabilen yok. Öyle ki hamsinin kilosu beş yüz, sardalya dahi dört yüz elli lira olunca memura da çeyrek ekmek arasında balık kraker yemek düştü. Maaş kaygısıyla geldiler DevletMemurlarıKonfederasyonu TÜİK önüne. Hakem heyetinin iki bin yirmi altı için belirlediği yüzde on bir artı yedi zammın cebe girmeden eriyeceğinin restini çekti.
Son üç yıl içerisinde yüzde on dokuz nokta doksan iki fakirleştik. Taban aylıklara en az yüzde otuz refah payı verilmesi istiyoruz.
Maaşlarımızı önden yiyerek gidiyoruz. Yıl sonuna kadar üç ay var. Ne olacağını bilmiyoruz.